Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Titanyum Günlüklerinin yeni bir bölümünde sizlerle beraber bela, beraber beraberiz arkadaşlar. Hacı Gamer serisindeyiz. Bugün arkadaşlar madenci bölgemizi inşa edeceğiz. Ee, bu arada arkadaşlar şimdi önümüzdeki bölümlerde yapacağımız şeyleri bildiğiniz gibi Discord'da açtım. Anketlerle sizler belirliyorsunuz. Şöyle alt tab atıp size Discord'umuzu göstermek istiyorum. Bu Hacı Kent şehrimize katılmak için arkadaşlar yapmanız gereken şey Discord'umuza gelip şu en altta sol tarafta Discord'umuzda kategoriler var. En altta Hacı Gamer topluluğu diye bir oda var arkadaşlar. Burada e, şu en baştaki mesajın altındaki emoji bizim arkadaşlar halk sayımızı ifade ediyor. Böyle bir oyun kurduk kendi aramızda. Bu emojiyi tıklayarak sayıyı arttırabilirsiniz. bin kişi olduğumuz zaman mesela krallığa dönüşeceğiz gibi bir şey uydurduk şimdilik. Arkadaşlar burada bir anket açmıştım. İşte hangi yerleri inşa etmem lazım şeklinde. E, madenci bölgesi kazandığı için ilk olarak madenci bölgesini inşa edeceğim. Daha sonra muhtemelen çiftliği inşa edeceğiz. Çünkü en çok oy alan ikinci şey çiftlik. Daha sonra depoyu, daha sonra balıkçı kulübesi. Bu dördünü inşa edeceğiz arkadaşlar sırayla. Fakat bu bölüm arkadaşlar madenci bölgesini inşa ettikten sonra üç adet maden işçisi alacağız arkadaşlar. Bir maden işçisi olmak için yani siz de olabilirsiniz, kazanabilirsiniz. Buradaki alttaki emojiye tıklayarak iki gün sonra açıklanacak olan çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. iki gün sonra çekiliş açıklanacak. üç kişi, toplamda üç kişi kazanacak arkadaşlar ve bu arkadaşlarımız maden işçisi olarak şehrimize katılacaklar. Onların isimlerini maden bölgesi maden bölgesinde bir yere yazmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar siz seriye like atarken, abone olurken, düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarken ve açıklama kısmındaki Discord davetından Discord'umuza gelirken, geler, gelerken bu arada gelirken düşünmemiz gereken bir şey var. Madenci bölgesi, çiftlik, balıkçı kulübesi ve depo. Bunları nereye inşa etmeliyim? Şu an çok güzel bir bölgedeyim ama çok güzel bir yerleşim yapmam lazım. Belediye olarak güzel yerlere inşa etmem lazım. Ee, ben madenci bölgesini arkadaşlar, e, şimdi bak şu dağın olduğu, şimdi claim'in içinde iki tane dağ var. Birisi bu tarafta, birisi bu tarafta. Şimdi ben bu taraftaki dağın üstüne bir tane gizemli bina inşa edeceğim. O başından beri belirli zaten. O kalsın kenarda. E, madenci bölgesine şurayı inşa edebiliriz diye düşünüyorum. Şuraya bir yere. Şuraya bir yere liman inşa ederiz muhtemelen. Çiftliği direkt şuradaki araziye inşa edeceğim uzak tarafa. Depoyu ana binaya yakın bir yere inşa edelim. Bunun alt katına falan filan da yapabiliriz. Depo yakın bir yerde olur. E, balıkçılığı da zaten hani şuradaki limanın yanına bir yere inşa ederiz. Balıkçılığı da burada yapıyoruz çünkü. Şuradaki nehirde yapıyoruz. E, madenci bölgesini ben diyorum ki şuraya bir yere inşa edelim. Şu dağın içini birazcık oyarız. Aşağıya doğru madenci yeri yaparız diye düşündüm arkadaşlar. Şu anda bu şekilde belediye başkanı olarak bu şekilde kararımı vermiş bulunmaktayım. Bu dağın üstüne de gizemli bina yapmayı düşünüyorum. Şuradaki büyük dağ arkadaşlar, şu tarafta kalan büyük bir dağ var ya. Bu dağın üstüne ve yan tarafına yer alacak şekilde büyük, bayağı bir büyük bir kale inşa etmeyi düşünüyorum. Ama hemen değil tabii, ilerleyen zamanlarda. Hani büyük bir kale yapmayı düşünüyorum. Bu taraf kale olacak abi. Ee, bu taraf arkadaşlar halk olacak. Yani evlerin, pazarların, yaşayan halkın sizin yaşadığınız bölge olacak. Yani dört tarafa bölünsün. Bu orta tarafta bir merkezi yer, işte belediye binası falan. Şu taraf birazcık daha çiftlik, madencilik, balıkçılık bir arada olacak. Şu tarafta tamamen liman olacak zaten. O tarafta full deniz var. O tarafta tamamen liman falan olacak. O şekilde kafamda bir ayarlama yaptım. Şimdi arkadaşlar ben şuraya e, ufak bir madencilik yeri inşa etmeye başlayacağım. Bu arada skinimiz de zombi skin olmuş ama Yarısı siyah, yarısı normal <laughs> zombi olmuş. Zombi gamer olmuş her neyse. Ee, ben internetten güzel bir build arayacağım. Güzel bir build bulursam onu yapacağım. Bulamazsam da kendi kafamdan bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Şimdi başlayalım o zaman inşaata. Vallahi beyler giriş kısmını inşa ettik. Bence mükemmel görünüyor. Giriş kısmını baya, baya hoşuma gitti yani. Güzel bir maden giriş yaptık. Şimdi şu dışarıya böyle birkaç şey, böyle madencilerle ilgili böyle dışarıda oturma alanı, böyle kamp gibi birkaç şey inşa etmek istiyorum. Tabii bir nokta sekiz nokta dokuz versiyonunda olunca, yani yeni versiyonlar olmayınca, kamp ateşi falan filan olmayınca birazcık daha az oluyor dekorasyon e, fikirleri ama güzel bir şeyler yapacağım. Ondan sonra içini falan dizayn edeceğim. Şu an çok güzel gidiyor. Yani var ya, mükemmel gidiyor. Yani like'ını at, seriyi izleyen o kadar diyorum. Çok güzel bir şey inşa edeceğim. Ee, beyler bayağı dışını yaptım yani, dışı böyle olacak. Şuradan itibaren başlayan ve şu taraftan dolanarak belediye binasının önüne giden, kapısına giden bir yol çekeceğiz. Ama yolu şimdi yapmayacağım. Yol şimdilik kalsın. Yani yolları şimdilik yapmayacağım. Yolları bina sayısı arttıktan sonra birlikte yaparım diye düşünüyorum. Yani vaktim olursa belki yaparım. Şimdi iç kısmı yapmaya başlayacağız. Buraya böyle bir iskele yaptım. Buraya böyle oturma yeri yaptım. Burada böyle fırın gibi bir şey yaptım. Yanıyor. İnşallah bu ateş etraftaki odunları yakmıyordur. Sanırsam yakmıyor. Hani normalde yakarım, burada yakmıyor sanırım. Eşyaları da buraya attım benim. E, şimdi arkadaşlar iç, iç, taraf, iç tarafı dizayn edeceğim. Fakat iç tarafı dizayn ederken arka taraftan sınırın dışına çıkmamam lazım. Çünkü claim'in dışına çıkarsam dışarıdan da içeri <laughs> girebilirler. Ona dikkat ederek iç tarafı inşa etmeye başlayacağım arkadaşlar. O zaman ben inşaata devam ediyorum. Siz de like atıyorsunuz. Yorumlara görüşlerinizi yazıyorsunuz. Dış tasarım nasıl olmuş abi? İç tasarıma daha geçmedik. Dış tasarım nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Bence beğenmişsinizdir. Bence güzel oldu çünkü. Evet arkadaşlar. Şimdi dedim ya üç kişi seçeceğiz diye madenci olarak. Çekilişini yapıyoruz Discord'da. O üç kişinin arkadaşlar yerlerini göstereceğim size. Daha sonra farklı bir şey daha göstereceğim. İç tasarımını göstereceğim. Full bitirmedim ama temelini attım diyebilirim. Arkadaşlar bir kişi buraya, bir kişi buraya, bir kişi de buraya alacağız. Yani madenin girişini alacağız. Bunlar böyle maden çalışanı gibi bir şey olacak. Nicklerinizi yazacağız. Bilginiz olsun. Ya da kendi vermek istediğiniz isimleri yazacağız. Çok sıkıntı, saçma isimler vermediğim sürece. İstiyorsanız nickname'inizi verirsiniz. İstiyorsanız gerçek hayattaki isminizi falan verebilirsiniz. Fark etmez. Burada zombi ve creeper doğmuş. Ben de zombiyim kardeşim. Ben de zombiyim ona göre. Her neyse. İçeriden şimdi içeriği şimdi göstereyim. Sonra maden yapmaya geçeceğiz. Ee, direkt olarak şöyle arkadaşlar biraz basık. Özellikle şu sol koridoru çok basık yaptım. Zaten maden birazcık basık olması lazım. Basık hissettirmesi lazım. Şu karşıya cam koydum. Arka taraf çünkü benim claim'im değil, dışarıda kalıyor artık. Buraya gelenler olursa buradan içeriği seyretsinler diye cam koydum tamamen. Ee, oradan nasıl geçerler bilmiyorum. Burada şimdi asansör yeri yapılacak. Buraya aşağı, aşağı sıfıra kadar arkadaşlar kazacağım. Tabii fenerle kazacağım ve buraya asansör tarzı bir şey yapacağım. Tabii sistem olarak çalışan bir asansör yapmayacağım arkadaşlar. Aşağı yukarı in, yukarı inmeyecek ki öyle bir şey yapamam zaten. Hani bir nokta sekiz nokta dokuz sürümde yapamam diye düşünüyorum. Burada da bir merdiven yeri yaptım. Burada da arka tarafta yine aşağı kadar kazıp büyük bir merdiven yeri oluşturacağım. Ee, bunu dekorasyon amaçlı yapacağım. Muhtemelen madene giderken buradan aşağıya gitmem gerektiğinde e, aşağı atlayabileceğim bir su kovası, yani su bir yere su koyarım. Oradan aşağı atlayarak giderim muhtemelen. Yukarı çıkacağım zaman da muhtemelen burada set home'um olduğu için hani home çekerek çıkarım ama yine de o merdiveni yapmayı düşünüyorum. Yani merdivenden aşağı yukarı in çık yapmam. Asansör zaten çalışmayacak. Son olarak arkadaşlar buraya üçer tane, üçer tane diyorum. Birer tane toplam üç tane oda yaptım arkadaşlar. Şöyle her odada iki kişilik yer olacak şekilde buraya da maden çalışanları alacağız. Bunların çalışanlarını şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi buradaki madenci bölgesini inşa ettik.
üç tane kişiyi buradan alacağız. üç kişiyi alacağız, buraya seçeceğiz. İçeride de mesela altı kişilik yer var şu anda. Aşağılara inşa edersem daha fazla yerler açılacak mesela. Depo tarzı bir yer inşa etmeyi düşünüyorum. Böyle bir oda olacak. Büyük bir depo. Oraya kömür bloklarını, altın bloklarını, demir bloklarını falan böyle depolayacağız. Hani madenden gelen depoların madende böyle depolamışız gibi. Madenden gelen madenleri daha doğrusu depolamışız gibi bir e, depo yeri falan inşa etmeyi düşünüyorum. Özellikle kömür falan yaparız. Yani kömür madeni gibi görünürse daha güzel olur. Çünkü diğer madenlerden yaparsak <laughs> hani zarara girebiliriz. Birazcık bize fazla masrafa patlayabilir. Daha sonra mesela depoyu inşa ettiğim zaman, çiftliği inşa ettiğim zaman da böyle e, birkaç tane seçim yapsam bile iki üç tane altı yedi kişilik boş yerler oluşacak sürekli. Bu boş yerlerin hepsi oluşacak oluşacak. Toplam otuz kırk kişilik boş yer oluşacak muhtemelen yaptığım binalarda. Mesela belediyenin alt katını inşa edince orada oluşacak arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi oradaki Discord'daki butona tıklayarak nüfusumuz artıyor demiştim ya. bin kişi tıkladığında emojiye bin kişi olacağız ve krallık olacağız demiştim. Krallık olduğumuz anda arkadaşlar bu bütün boş yerlerin hepsine özel toplam kırk mı elli mi artık kaç kişilikse tek seferde devasa bir çekiliş yapacağım. Hepsini tek tek dolduracağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Oradaki hani halk sayısının artmasının da bir anlamı olsun. Onu da niye artırıyoruz? Boşu boşuna arttırmayalım. Onun da bari bir sebebi olmuş olsun. Krallık olduğumuzda bütün boş yerleri dolduracak bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi daha fazla içeriye hani o aşağıyı kazmam için feneri falan getirmem lazım. Feneri falan şimdi gidip almakla uğraşmayacağım. Çünkü birazcık maden yapmamız lazım. Artık bizim madenden para kasmamız lazım. Çünkü birazcık para kasmamız lazım. E, demiştim arkadaşlar bu çiftlikte de madencilikte de arka arkaya İşte para kasma taktikleri de çekeceğim demiştim. Şimdi madende çok fazla hani para kasma taktiği olarak hani anlatabileceğim bir şey yok. Şimdi yani size hani şu açıdan madenden para kasmak şöyledir böyledir şeklinde hani bir şey diyemem. Çünkü biliyorsunuzdur abi madenden nasıl para kasılır belli yani, madenden nasıl para kasılacak. Şunların hepsini yanıma alayım da yukarı götüreyim. Hani madenden nasıl para kasılacağı belli. Sabit bir şey. Yani gidersin maden yaparsın, çıkanları satarsın. Ben birazcık daha detaylı bir şeyler göstermeye çalışacağım sizlere maden yaparken ama maden değil de daha çok maden yaptıktan sonra yapabileceğimiz bir yatırım taktiği göstereceğim arkadaşlar. Ama şimdi öncelikle maden yapmaya başlamam lazım. Maden yapmaya başlamadan önce envanterimi düzeltmeden önce şöyle bir slash görev yazarak arkadaşlar ne görevimiz var diye bakarım. Altın cevheri kır görevini açalım. seksen tane altın cevheri bulursak kırarız. Şu diğer getiri görevlerini bölümün sonunda bakarız, yapabilirsek yaparız, yaparız, yapamazsak da yapamayız, sıkıntı yok. Şu an üzerimdeki her şeyi random bir şekilde buraya atıyorum. Daha sonra düzeltirim. Bu demirler burada kalmasın. Nerede kalsın? Şu demirler sandığında kalsın şimdilik. Ben envanterimi falan düzelteyim, madene ineyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çok basit, güzel, küçük bir anlamlı bir şekilde madene giderken yanımızda götürmemiz gerekenler hakkında bir tavsiye vereceğim. Kendi düşünceme göre tavsiye vereceğim arkadaşlar. Belki tamamen yeni başlayanlar veya bunları bilmeyenler olabilir diye hızlı hızlı söyleyeyim. Birçoğunuz, birçoğunuzun bildiği, tahmin ettiği şeyler zaten. Arkadaşlar öncelikle normal envanterimizde tabii ki verimlilik beşli, kırılmazlık üçlü, servetli kazmam, servet üçlü kazmamız olacak. Madene bu kazmayla gider. İpeksiyle veya başka türlü kazmayla zor. Bu kazma oyun piyasasında, oyunda piyasası on K civarı bir şey. on K para kastıktan sonra ihaleye gireceksin. Bu kazmadan bak burada var. Satıldı on K'dan bak aldı çocuk. Yani bu kazmadan sürekli bak bu ipeksi, ipeksi değil kanka. İpeksi olmayan normalini alacaksın. Sürekli satılıyor. Bak burada var.
Yani bundan alacaksın. Alamıyorsan kendi yapacaksın. Bak burada var, burada var, burada var, burada var, burada sürekli satılır. on K'dır piyasası. on bir on iki K'ya kadar çıkabilirsiniz acil almanız gerekiyorsa ama on iki K'dan falan da çok fazla yukarı vermeyin arkadaşlar. on dört on beş K'lara vermeyin. on K on iki K civarı bir piyasası var arkadaşlar. Yanımıza tabii ki birazcık kırık taş. Madende bazen işte altımıza koymamız gerekiyor veya yüksek bir yerden karşıya geçmemiz gerekiyor falan. Kesinlikle bir kova su ve tabii ki verimlilik dört de olur, beş de olur ama kırılmazlık üç yanında olsun kürek. Bu niye? Bunun madene denk gelirsem göstereceğim. Bizim sürekli yaptığımız bir taktik var arkadaşlar. E, madende on birinci yükseklikte bulduğumuz çakılları e, ve nasıl desem e, toprakların kazıp etrafını onların da bakıyoruz. Onun mantığını anlatacağım arkadaşlar. O çok detaylı bir şey anlatacağım. O bak güzel bir taktik. Bayağı önemli bir taktik anlatacağım. Madende denk gelince anlatayım. Uygulamalı bir şekilde daha iyi anlarsınız arkadaşlar. Onun dışında yanımıza bir set kesinlikle alın. Normalde koruma dört, kırılmazlık üç basılmış bir setiniz olursa veya ateş koruması dörtlü bir setiniz olursa çok daha iyi olur arkadaşlar. Hani, hani lava düştüğünüz zaman aniden canınız yavaş yavaş gider. Ölmezsiniz, kurtulabilirsiniz. Lavdan çıkıp yere su koyarak kendinizin üzerinizdeki alevi falan söndürebilirsiniz. E, ama benim yanımda sadece böyle bir set var. E, burada derin koşucu üç, hasar koruması dört var. Derin koşucu üç de arkadaşlar madende hani suların falan içinden böyle hızlı hızlı gitmenizi sağlıyor. Bakın suda olmama rağmen hızlı hızlı hareket edebiliyorum. Çünkü derin koşucu üç botum var arkadaşlar. Onun dışında yanımıza götürebileceğimiz başka şeyler, e, kullanabileceğiniz, replemeniz gereken kazmalar varsa yanınızda taşıyın arkadaşlar. Yanınızda elmasınız varsa elmas da getirin. Çünkü madenden level kastığınızda arkadaşlar otomatik olarak örs de getireceksiniz tabi. Örsü koyup levelleri basabilirsiniz. Çünkü bazen kazmanızın canı bitmek üzere oluyor ve hiç elmas bulamamış oluyorsunuz ve elmasa ihtiyacınız oluyor. O yüzden yanınızda elmasınız varsa götürün. Benim iki tane vardı. Daha fazla olsa daha fazla götürdüm ama iki tane vardı. E, ateş direnci iksiri normalde taşımam çünkü eğer ki dediğim gibi koruma dört, kırılmazlık üçlü full bir setiniz varsa elmas set de olur. Kesinlikle sizi lavlardan yeterince koruyacaktır. Yani setinizin canı gidecektir ama benim şu an demir setim olduğu için ateş direnci iksiri ne olur ne olmaz aldım. Lavlı bölgelere gittiğim zaman, hatta bu burada kalsın. Acil durumda refleks gösterip içebilirsem içeceğim ki demir set beni bir tık kurtaracaktır. Yani en azından iksir içece-, içene kadar beni koruyacaktır diye düşünüyorum. Ee, crafting table her zaman lazım olur arkadaşlar. Her zaman ne olur ne olmaz. Yer altında bazen bir anda fırın yapman gerekir. Fırına kömür koyman gerekir. Yani yanında fırın da götürebilirsin de fırın götürmek yerine çalışma masası götür. Fırın lazımsa taşları kırarsın. Otomatik olarak hemen fırın yaparsın. Yani çalışma masası madenle ilgili değil. Her zaman zaten et, yani yanınızda envanterinizde taşıyın. Yedekten yiyecek tabii ki. Ya çünkü bu kadar şeyi niye yedekliyoruz arkadaşlar? Bazen titanyum gündüzleri çok kalabalık oluyor ve hani spamla gitmek istemiyorsunuz. Spam çektiğiniz zaman lobiye atıyor, tekrar giremiyorsunuz. Dünyaya gireceksiniz, sıra oluyor falan. Hani spamla gidemediğiniz için bazen yanınızda önlem alıp bazı şeyleri götürmeniz gerekiyor. Bana sürekli yayında abi az sıradayım, bana yemek atar mısın, yemeğim bitti diyenler var. Abi yedek, yanınıza yedekten yemek alın bir sürü. Balta öylesine her zaman taşıyorum. Ganimet üçlü kılıç da ne olur ne olmaz olsun yanınızda. Çünkü bazen Enderman, bazen Creeper falan filan denk geliyor. Onları keserek üzerinden item falan düşürebilirsiniz arkadaşlar. Hani madende falan çıkabiliyor bunlar. Makas en önemlilerinden biri arkadaşlar. Aşırı önemlilerinden biri. İpeksi dokunuşlu kırılmazlık üçlü makas. Ee, bunu zaten bir-, birkaç bölüm önce para kasma taktiği olarak gösterdim. Mineshaft bulduğunuzda arkadaşlar örümcek ağlarını ipeksi makasla topluyorsunuz. Normal toplarsanız ip olarak geliyor, çöp.
İpten hiçbir şey getirmez ama e, makasla, ipeksi dokunuşlu makasla toplarsınız arkadaşlar. Örümcek ağı olarak geliyor ve Pandora'da satabiliyorsunuz. Demirden iki buçuk kat daha pahalı abi. Demir siteyi beş K getiriyorsa örümcek ağının siteyi abi on iki K getiriyor, on üç K getiriyor. Bazen on beş K'ya kadar yükseliyor piyasası. Bazen on K'ya falan düşüyor. Demirden en az iki kat daha değerli abi. Madende demir topluyorsan örümcek ağı da toplayacaksın. Tabi bulduğun zaman, mineshaft bulduğun zaman yapacaksın. Son olarak ipeksi dokunuşlu makas. Bunun çok madenle bir alakası yok. Ama bazı arkadaşlarımız ekstradan para kasmak için normal taş kazıyorsunuz ya şerit maden yaparken. Onları ipeksi dokunuşlu kazmayla kasıyor ve otomatik olarak şöyle taş olarak geldiği için, şöyle karşıdaki taş gibi kırık taşlara normal taş olarak geldiği için onları hemen birleştirip taş yolu yapıp satabiliyor. Bu ekstradan detaylı bir şekilde para kasıp taktiği. Ben uygulamıyorum ama uygularsanız siz de ekstradan kasabilirsiniz ki tavsiye ederim. Üşenmiyorsanız uygulayın yani. Ama sürekli ipeksi dokunuşlu kazmanızı kullanmış oluyorsunuz. Ben ipeksi dokunuşlu kazmayı aldım fakat ben ipeksi dokunuşlu kazmayı böyle madende taş toplamak için değil de Nether'da ışık taşı toplamak için kullanmayı düşünüyorum. O yüzden almıştım. Bu şekilde bir setup'la arkadaşlar giderseniz madende hani kolay kolay bir şanssızlık olmaz. Başınıza bir şey gelmez. Çok rahat, güzel, keyifli bir şekilde madeninizi yapabilirsiniz. Şimdi ben madene ineceğim arkadaşlar. on birinci yükseklikte şerit maden yapacağım. Şunu da söyleyeyim. Ses kasın arkadaşlar Minecraft'ta. Kulaklığınızı takın. Madende sesleri açın. Şerit maden yaparken sağdan, soldan, yukarıdan, aşağıdan lav veya su sesi duyarsanız arkadaşlar on birinci yükseklikte yaparken lavın olduğu yöne doğru, suyun olduğu yöne doğru gidin arkadaşlar. Çünkü lav ve suyun olduğu yerlerde arkadaşlar e, koridorlar bulabilirsiniz. Hani o koridorlardan gezerek maden yapmak, şerit maden yapmaktan daha iyidir. Şimdi aşağı gittiğim zaman denk gelince size madenciliğin böyle birkaç detayını anlatacağım arkadaşlar. Örnek vereceğim. Ee, daha net anlayacaksınız beni muhtemelen ve bundan sonra büyük ihtimalle bu benim anlattığım gibi maden yapmaya devam edeceksiniz diye düşünüyorum. Şimdi ben madene iniyorum. Bakın beyler, madene iner inmez mineshaft buldum. Bu şanstır. Daha iki dakika falan oldu az önceki konuşmanın üzerine. Bu şanstır yani. İner inmez abi e, şey buldum. Mineshaft buldum abi. Buradan topladım örümcek ağlarıyla deli para kasacağım ben abi. Bak demir ne kadar getiriyorsa örümcek ağı daha fazla götürüyor. Böyle tek tek toplaya toplaya bir stack topladım mı zaten, ah, altın görevim de vardı. Altın değil oluyor. Görevi açmıştım değil mi ben? Hani bir stack toplayınca on beş K para geliyor arkadaşlar. Tertemiz para. Hani kazma paranızı çıkarıyorsunuz yani. Direkt. Hatta ipeksi makasınızın parasını falan çıkarıyorsunuz. İpeksi makas da hani ihalede çok fazla görmüyorum ben. Satılıyor mu bilmiyorum ama hani kendiniz basabilirsiniz arkadaşlar. Hani makas yapın. İşte kırılmazlık üç kitabı alın, ipeksi kitabı alın, basın. Veyahut nasıl desem e, büyü masasından denk getirebiliyorsanız denk getirin. E, ya da direkt yani chat'e yazın, ipeksi makas satan var mı on K'dan on beş K'dan falan almaya çalışın yani. Aldıktan sonra çünkü karşılığını kesinlikle çıkarıyor arkadaşlar. Yani en az on beş yirmi stack, bununla yirmi stack'e kadar kasabiliyorsun. Hani kırılmazlığı bitene kadar ve hani o yirmi stack'i zaten sattın mı iki yüz elli K falan oluyor yani, çok fazla oluyor. İlk makasını azaldıktan sonra hani parasını falan her türlü çıkarıyor arkadaşlar. Hani kesinlikle bu, bu yani Abi zümrüt bulduk, çok iyi. Aşağıda altın var, altınları da alacağım. Ben burada iyi para çıkaracağım gibi. Ben bir maden yapayım. Aşağılara indiğim zaman arkadaşlar size bahsettiğim maden taktiğini de göstereceğim. Ama burada bir birazcık <laughs> buraları ben bir sömüreyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar taktik şu. Aa, yukarıda örümcek ağ deposu var. Ee, ta-, örümcek ağ deposuna gideceğim. Zaten arkadaşlar mineshaft'lerde örümcek ağ bulabiliyorsunuz sadece ve bazen bazen böyle örümcek ağ depolarını yığınla bulabiliyorsunuz. Bakın böyle bir sürü. Burada da bir stack ya da yarım stack falan çıkıyor. Direkt yedi sekiz K var orada. Temiz yedi sekiz K sabit duruyor. Ee, taktik şu arkadaşlar. Normalde bu taktiği ben şu an yirmi üçüncü yükseklikteyim. Normalde bu taktiği on birinci yükseklikteyken yapacaksınız sadece. Çünkü neden olduğunu anlayacaksınız. Şimdi kürek dedik ki arkadaşlar, verimlilik dört kırılmazlık üç kürek alacaksınız. Niye alacaksınız dedik. Madende çünkü toprak veya çakıl gördüğünüzde kazmanız lazım şeklinde. Şimdi arkadaşlar bakın madencilik nedir? Şu an benim on birinci yükseklikte olduğumu farz edelim. Madencilik nedir abi? Ya böyle koridorlarda gezersin, etrafa bakarsın duvarlarda maden var mı diye. E, koridoru bulamazsan da şöyle tek tek kırarsın değil mi? Bir dakika, toprak olmasın abi lütfen. Böyle tek tek kırarsın değil mi? Bak kırıyorum şu anda. Kırıyorum. Kırıyorum. Madencilik budur. Bak kırdım ve madene denk geldim. Yani şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on dört tane blok kırdım mesela ve madene denk geldim. Hani maden yapmak yer altında ne kadar çok blok kırarsan o kadar çok etrafa bakarsın ve ne kadar çok etrafa bakarsan o kadar çok madene denk gelebilirsin. Madencilik budur. E biz taşları kırarken bu hızla kırıyorsak, bu hızla kırıyorsak karşımıza toprak veya çakıl geldiğinde niye bu hızla kırmayalım ki? Sonuç olarak daha hızlı kırıyoruz ve bu bizim madenciliğimizi hızlandırmış olmuyor mu? Oluyor. İşin özü, püf noktası bu arkadaşlar. Hani fenerli maden niye yapıyor insanlar? Çok hızlı kırdığın için. Çok hızlı kırınca ne oluyor? Etrafa daha hızlı bakıyorsun. O zaman abi yer altında toprak veya çakılla karşılaştığın zaman kumla karşılaşamıyorsun. Verimlilik dört de olur. Bak verimlilik dört, verimlilik beş değil. Hani beşe gerek yok. Verimlilik beş veya verimlilik dörtlü kürekle abi bunların etrafına bakacaksın. Şimdi sen diyeceksin ki abi o kadar yüksekte niye bakıyorsun? Elmas çıkmaz ki. Ben şu an ekstremist olduğum için zümrüt çıkabilir. Çünkü yirmi birinci yükseklikteyim. Hani zümrüt çıkabilir diye bakıyorum. Ha, çıkabilir, çıkmayabilir. Bu aynı maden yapmak gibi. Şimdi sen abi çıkmadı diyeceksin. Ha, çıkmayabilir ama normal maden yaparken de taşları kazınca her zaman arkasından bir şey çıkmıyor. Uzun uzun kazıyorsun, deniyorsun. Ee, bizim kanalda arkadaşlar yayın tekrarları var. Benim yedi buçuk saatlik bir yayınım var. iki yüz elli zümrüt toplama yayını diye. iki yüz elli zümrüt toplayana kadar yayını kapatmadım ve iki yüz elli tane zümrüt topladım o yayında. Başardım. yedi buçuk saat sürdü arkadaşlar ve biz bu taktiği hep hep yaptık ve çok fazla kar ettik. on tane toprak yığını kazdıysak yirmi tane falan zümrüt bulduk. Böyle birer tane, bir tanesinden üç tane dört tane düşebiliyor ya, o şekilde arkadaşlar. İşin olayı bu. Fakat benim size tavsiyem, eğer ki Extreme Hills biyomunda değilseniz bu taktiği yapmayın. Çünkü Extreme Hills biyomunda değilseniz bu taktik e, yani yükseklikleriniz yirmi üç yirmi dört ise hani elmas çıkarmayacak. Eğer ki on birinci yükseklikteyseniz yapın. Sıkıntı yok. Yani yüksekliğiniz elmas veya zümrüt çıkarabilecek bir konumdaysanız arkadaşlar yapın. Yani demek istediğim bu. Hani arkasından elma, arkasından altın veya kömür veya demir çıksın diye yapmayın. Gerek yok. Hani istiyorsanız yapın, siz bilirsiniz ama o tamamen size kalmış ama hani olayın mantığını anlayın. Maksat ne kadar çok etrafa bakabilirsek, ne kadar hızlı sürede bakabilirsek o kadar iyi. Yoksa maden yapmak hani istiyorsan Ee, mesela atıyorum bir stek elmas bulmak madende iyidir değil mi? Kim, kim hayır der ki bir stek elmasa? Ama on saatte yaptığını düşün. on saatte bir stek elmas iyi değildir. Kötü bir madenciliktir. Yani madenciliğin özünde yani en hızlı sürede bu kadar çok madeni toplamak vardır. İşin olayı budur yani. Olay bundan ibaret. yirmi üçüncü yükseklikte olduğumda normalde yapılmaz. Ama Extreme Hills'te ise yapılır. Çünkü o toprakların arkasından zümrüt çıkabilir. Ama Extreme Hills'te ise normal Plains biyomundaysak falan sadece on birinci yüksekliklerdeyken yapılabilir. Çünkü sadece elmas çıkarabilir arkasından. İşin püf noktası bu arkadaşlar. Abi sen sallıyorsun falan filan yapmayın. Vallahi yedi buçuk saatlik yayında denedik, onayladık, kanıtladık arkadaşlar. yüz yüz elli kişi izliyordu. Birlikte çok da şaşırdık yani. Her çıktığında da güldük. Adamlar Fenerli maden yapmış. Yayınlara gelenler bilir. Fenerli maden yapmışlar böyle. Yeri kazmışlar. kırk dokuz claim'e yakın böyle. Deli gibi yok lan ne kırk dokuz. üç dört claim böyle büyüklüğünde kazmışlar yeri. Etraftaki toprakları ve çakılları kırmamışlar. Sadece fenerli maden yapılan yerlerde etraftaki toprakları ve çakılları kazarak ekstradan zümrüt ve elmas bulduk biz yani. Yayınlarda böyle şeyler yapıyoruz. Yayınlara gelenler bilir zaten. Yorumlara şu an yazıyor yayınlara gelenler veya yedi buçuk saatlik zümrüt yayına gelenler yorumlarda yazıyor şu an. Abi biz şahitiz yani, evet oluyor şeklinde. E, bu biraz şanstan da öte işe yarar bir taktik arkadaşlar. Abi bence bu şans diyorsanız kesinlikle arkadaşlar bu taktiği deneyin. Yani hepinizin verimlilik dörtlü kırılmazlık üçlü küreği vardır. Ama dediğim şekilde deneyin. Playins'te falan yapıyorsanız on birinci yükseklikteki toprak ve çakıllarda. Ekstremiste yapıyorsanız yirmi beşinci yüksekliğe kadar her türlü çakıl veya toprakta deneyin arkadaşlar. Bak kesinlikle bu taktiğe bir şans verin, deneyin. Daha çok maden bulduğunuzu yaparken fark edeceksiniz. Toprakların arkasından yayınlarda da yazan oluyor. Abi toprağın arkasından elmas buldum, zümrüt buldum diyenler oluyordu. Fark edeceksiniz arkadaşlar. Ben şimdi madenimi yapmaya devam ediyorum. Ee, evet beyler, madenimi tamamladım. Bayağı bir maden yaptım. Extreme Hills'teydim ve Extreme Hills girilmemişti galiba. Bayağı bir zümrüt buldum. Yani Flador'da hala girilmemiş. Aslında girilmiş de olabilir. Ben yüksek yani otuzlarda yirmi beşlerde maden yaptım. Aşağılara gitsem belki aşağılara çoktan kazmış, şerit maden yapmış olabilirlerdi. Fakat yukarılarda bayağı normal madenler buldum. Hani şerit falan da yapmadım. Normal koridorlarda geze geze, mineshaft'te falan geze geze bir sürü zümrüt de buldum. Yarım siteye yakın buldum. Yani yarım siteye yakın aynen. Yani yirmi sekiz tane buldum. Ee, ganimet bu, çok da bir şey çıkmadı. Yine örümcek ağlarından ve yüz K yakın para var yine. yüz K yakın para var. Çok iyi. Ben bunları eriteceğim şimdi. Hepsini satacağım. Bölümü sonra burada kapatalım. Bölümü burada bitirelim arkadaşlar daha doğrusu. Bütün hepsini satacağım. Ne kadar para gelir bilmiyorum. Bana da birazcık para atanlar oldu videoda olduğumu fark edip. Onların da birkaç bölüm biriktikten sonra toplu bir şekilde hesabı açacağım arkadaşlar. Bir beş altı K falan civarı para attılar çünkü. Belki daha fazladır. Ee, evet arkadaşlar, bölümü sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Açıklama kısmında Discord dağıtımımız var. Discord'da oylamanı, oylama anket yeri var, çekiliş var. Onlara falan katılın arkadaşlar. Burada Hacı Gamer çekilişi var. Aynı zamanda oylama var. Onlara katılın. Bize de abone olarak destek olabilirsiniz. Şu sıralar çok hızlı büyüyen bir kanal haline geldik. Sizler de bu büyümemize yardımcı olup katkıda bulunabilirsiniz. Seriyi seviyorsanız like atmayı unutmayın. Önemli olan bu arkadaşlar. Ve görüşlerinizi yorumlar kısmında arkadaşlar. Özellikle bu taktiği yapanlar varsa
Uy, abone geldi. Uy.
Abone gelme sesi düzeldi bir anda. Abone geldi. Neyse arkadaşlar. Bu taktiği yapanlar varsa yorumlar kısmına yazsınlar arkadaşlar. Bölüm hakkındaki düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Uy, abone geldi. Uy.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.